Uzun yıllar oynadığı Vakıfbank Spor Kulübü'nden sonra İtalyan takımı Igor Gorgonzola Novara'ya transfer olan ünlü voleybolcu Ebrar Karakurt, sosyal medyada takipçilerinin sorularını yanıtladı. Ebrar Karakurt, Türkiye'ye dönmeyi düşünüyor musunuz sorusuna bakın ne yanıt verdi.
Igor Gorgonzola Novara ile iki yıllık sözleşme imzalayan ünlü voleybolcu Ebrar Karakurt kariyeri ve özel hayatına dair soruları yanıtladı. Ebrar Karakurt bir takipçisine gelen Türkiye'ye dönmeyi düşünüyor musun sorusuna zaman neyi gösterir bilemeyiz. Fakat yurt dışında oynama deneyimini seviyorum. Kısa vadede Türkiye'de oynamak gibi bir planım yok. Milli takımda buluşuyoruz zaten. Biraz özlem iyidir sözleriyle yanıt verdi. Karakurt sık sık sakatlıklarla sınanan takımı hakkındaysa benim kurşun döktürmek gibi bir planım var ama gel de bunu İtalyanlara anlat ifadelerini kullandı. Yıldız voleybolcu İtalya'da kebapların hindi etinden yapıldığını ve bu tadı beğenmediğini de sözlerine ekledi.
Dünya Kupası'nı kazanarak Arjantin'i dünyanın en büyüğü yapan Lionel Messi, kupayı aldıktan sonra sevincini eşiyle paylaştı. Messi eşi Roccuzzo'nun kupayla fotoğraflarını da çekmeyi ihmal etmedi.
Tarihinde üçüncü kez Dünya Kupası'nı kazanan Arjantin bin dokuz yüz seksen altıdan sonra kupayı kazanarak otuz altı yıllık şampiyonluk özlemine son verdi. Armasına üçüncü dünya yıldızını takan Arjantin'de Lionel Messi maça damgasını vurdu. Arjantinli yıldız finalde ülkesinin birinci ve üçüncü gollerini attı. Rekorları bir bir kıran Messi Arjantin'in şampiyonluğunu ailesiyle doya doya kutladı. Kupa töreninin ardından eşi ve çocuklarına sarılan Messi büyük sevinç yaşadı. Törenin ardından kupa bu kez de Messi'nin eşi Antonella Roccuzzo'nun elinde yükseldi. Roccuzzo eşi Messi'den Dünya Kupası'yla fotoğraflarını çekmesini istedi. Eşine olan aşkıyla bilinen Messi, Antonella Roccuzzo'yu kırmadı ve ortaya keyifli anlar çıktı.
Acun Ilıcalı'nın sahibi olduğu İngiliz takımı Hull City'de forma giyen ünlü futbolcu Ozan Tufan, otomobilini bakıma götürünce büyük şoka uğradı. Türkiye'de bir galeri aracılığıyla Almanya'dan getirdiği son model aracını yıllık bakımı için bir araba firmasına götüren Tufan'ın otomobiline usulsüzlük iddiasıyla el konuldu.
Ünlü futbolcu Ozan Tufan'ın Almanya'dan getirdiği Audi R sekizine bir araba firmasında el konuldu. Bakıma götürdüğü aracın usulsüz bir şekilde ithal edildiği gerekçesiyle soruşturma açıldı. Yaklaşık iki yüz bin dolarlık spor otomobiline usulsüz ithalat yeri el konan firma, Ozan Tufan hakkında da şikayetçi oldu. Otomobilini Almanya'dan satın alıp usulüne göre Türkiye'ye getirdiğini belgeleyen Tufan, Tüm itirazlarına rağmen otomobilini geri alamadı. Firmayı birbirine katan ünlü futbolcu resmen kabus yaşadı. Hem iki yüz bin dolardan olduğu hem de usulsüz yaptığı iddiasıyla hakkında soruşturma başlatıldı.
Antalya'da düzenlenen Dossa Dossi Fashion Show'da Beşiktaşlı futbolcu Dele Alli'nin model sevgilisi Cindy Kimberly baş manken olarak podyuma çıktı. Podyumda dört farklı kıyafet sergileyen Cindy Kimberly defileyi izleyenlerin beğenisini topladı.
Nest Convention Center'da düzenlenen Dossa Dossi Fashion Show'da kadın, erkek ve çocuklardan oluşan altmış manken ünlü model Cindy Kimberly'e eşlik etti. Podyumda dört farklı kıyafet sergileyen Cindy Kimberly defileyi izleyenlerin beğenisini topladı. Yaklaşık otuz ülkeden gelen hazır giyim alıcılarıyla özel davetlilerin katıldığı defilede iki bin yirmi üç ilkbahar yaz kreasyonları sergilendi. Defileyi Cindy Kimberly'nin erkek arkadaşı Beşiktaşlı oyuncu Dele Alli de izledi. Defilenin kapanışını ise manken Tülin Şahin gerçekleştirdi. Dossa Dossi Holding Üst Yöneticisi Hikmet Eraslan gazetecilerle yaptığı açıklamada salgın döneminde ara verilen fiziki defilelere yeniden başlandığını söyledi. Geçmişte Adriana Lima, Miranda Kerr, Kendall Jenner, Irina Shayk ve Paris Hilton gibi dünya ünlü isimlerin yer aldığı defileyle dünyada bilinirliğe kavuştuklarını anlatan Eraslan, yeniden ünlü bir ismi podyumumuzda ağırlamaktan büyük mutluluk duyuyoruz dedi. İspanyol model Kimberly de yeniden Türkiye'de olmaktan mutluluk duyduğunu ifade ederek herkese teşekkür etti.